Arkadaşlar şu anda canlı sınavdayız. Yağmur yağıyor. Gördüğünüz gibi her yer sınav atmosferi. Müfettişlerimiz. Şimdi adayımız paralelparkta ayarını aldı. Tam sağa kırdı. Ee, sol aynadan şurayı görmesi lazım. Gördükten sonra duracak. Ama çok yakın geliyor arkadaşlar. Şu ara boşluk var ya, gördüğünüz gibi çok yakın. İnşallah ön tarafı vurmaz. Şu anda canlı sınavdayız. Bakalım adayımız ne yapacak? Gelmesi lazım. Evet. Geliyor, geliyor, geliyor. Çok güzel. Şimdi tam sola kırdı ama eğer biraz daha gelmesi gerekiyordu. Ön taraf vurursa maalesef sınav sonlanır. Ee, bakalım ne yapacak. Şimdi yağmurlu havada tabii camdan da aynadan da göremiyor. Gerçi. Gelmesi gerekiyor. Sınavda bu kadar düşünsek olur mu diye soranlar oluyor. Düşünebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, eyvah. Eyvah eyvah gitti. Maalesef müfettişimiz adayımızı indiriyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kalma sebebidir. Yapacak bir şey yok. Yağmurlu havada şu anda sınavdayız. Maalesef adayımız kaldı.